Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte 1985 yılı yapımı Michael J. Fox ve Christopher Lloyd'un başrolde oynamış olduğu efsane yapım, kültleşmiş yapım Geleceğe Dönüş, Back to the Future'ı ele alacağız. Benim için de yeri çok ayrıdır. Benim sayfamda da yeri çok ayrıdır. Bilmiyorum, 90'lar çocukları için de yeri çok ayrıdır. Televizyonda artık kaç kere verildi bilmiyorum. Bütün sahnelerini ve bütün repliklerini izledik, ezberledik. Bir efsaneye dönüştü artık biliyorsunuz. Pop kültürünün, yani 90'lar ve sonrasındaki günümüz pop kültürünün çok önemli bir parçası haline geldi. Çok önemli bir franchise oldu Back to the Future biliyorsunuz. Göndermeler, gelecekle ilgili tahminleri olsun, oyunculuklar olsun, kostüm tasarımı olsun, dönemine göre yapımın çok ileride olması olsun, hepimiz için yeri çok ayrıdır ve çok büyük bir ekonomik pazara hitap ediyor. Gerek ürünleri olsun, gerekse dijital mecralarda izlenmesi olsun ve gerekse ilk 3 filmden sonra, yani üçlemeden sonra devamının gelmemesi de filmin ayrıca daha da kıymetli olmasını sağlıyor. Biliyorsunuz günümüzde artık çekilen devam filmleri maalesef ki tamamen gişe hasılatı üzerine kurulu olduğu için artık onlar çok fazla tat vermiyorlar ve bu yapımların da aslında özelliklerini yitirmelerine sebep oluyorlar. Ama Geleceğe Dönüş filmi hepimizin gönlünde yeri ayrı olmasının sebeplerinden bir tanesi biricik olması ve ilk üçlemeden sonra bir daha çekilmemiş olmasıdır. Ve gelecekle ilgili tahminlerde de, bulundukları tahminlerde de şu an tabii ki hepsi olmadı. Biliyorsunuz 2015 yılında filmdeki, yani 2015 yılında ve 10 sene önce biliyorsunuz dünya çapında bir sürü etkinlikler yapıldı. 21 Ekim 2015 tarihi hem dünya açısından çok önemliydi hem de filmde 21 Ekim 2015'teki gelecek tahminini bugünümüze yani tam tutturamasa da yakın şeyler oldu, teknolojik gelişmeler oldu diyebiliriz. Dediğim gibi siz bu konuda neler düşünürsünüz? Geleceğe Dönüş filmi sizin için ikonik filmlerden birisi midir? Sizce geleceğe gitmek mümkün müdür? Biliyorsunuz hala böyle pop-up kültürde ve günümüzde halen bu tartışmalar sürmekte. Acaba bununla ilgili bilimsel çalışmalar yapılıyor mu? Yapılmalı mı? Geleceğe gidilmeli mi?
Gibi tartışmalar hala günümüzde sürmekte biliyorsunuz. Siz bu konuda neler düşünürsünüz? Ben özellikle Michael J. Fox'un ve Christopher Lloyd'un oyunculuklarını da çok beğeniyorum. Biliyorsunuz maalesef ki Michael J. Fox günümüzde Parkinson rahatsızlığıyla mücadelesini veriyor. 10 sene önce bir TV programında en son ben kendisini görmüştüm. Amerika'da bir TV programında ve o zaman bir tık daha iyi gibiydi ama günümüzde nasıl bilmiyorum ve kendisinin Parkinson tedavisiyle ilgili bir vakıf kurduğunu da biliyoruz. Oraya bağış yaptığını da biliyoruz tabii ki. Keşke sağlığı yerinde olsaydı da çok küçük bir film çekmeseler de çok küçük böyle bir mini dizi şeklinde bir şey olsaydı diye düşündüm. Bu benim sadece tabii ki kendi görüşüm. Siz bu konuda neler düşünürsünüz? Christopher Lloyd bir belgeselde zaten küçücük bir belgeselde oynamıştı. Biliyorsunuz filmde zaman makinesi olarak kullanılan DeLorean marka bir araba var. Nefis bir arabadır o da. Onun yabancı bir kanaldaki bir belgeselinde çok kısa rol almıştı Christopher Lloyd ve hala eski performansından bir şey kaybetmediğini hem mizahi açıdan hem mizaç açıdan ve oyunculuk açısından da orada görmek mümkün. Dediğim gibi benim filmle ilgili görüşlerim bunlardı. Siz bu konuda neler düşünürsünüz? Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Beni takip ettiğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.